Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, birçoğunuzun bildiği gibi ben doğum haritası yorumlama semineri yapmıştım. İki tane örnek harita üzerinden iki ayrı gün. Şimdi orada bazı arkadaşlarımızın doğum haritalarımızdaki ay fazlarını hesaplamayla ilgili bazı eksik bilgilerin olduğunu ya da bunu tam anlamıyla hesaplamayı bilmediklerini ve bunun için de benden doğum haritalarımızdaki ay fazını nasıl hesaplarızı bir video ile çekmemi rica etmişlerdi. Ancak ben yoğunluğumdan sebep bir türlü buna fırsat bulamamıştım. Bugün müsait bir günüm olduğu için sizlere bunu nasıl hesaplarızı anlatmak istiyorum. Şimdi doğum haritalarımızda ay fazını hesaplayabilmek için hiçbir zaman şöyle görsel olarak bakıp da e, direkt kafadan bir hesap yapmanızı istemem. Bu artık zamanla oturabilecek ve ilerledikçe olabilecek bir şeydir. Bu bizlerin bazen yanılgıya düşmesine sebep olabilir. Ve bunu oturup da özellikle böyle parmak hesabıyla gibi hani biraz daha böyle ilkel bir yöntemle tabii ki de yapılmaz. Şimdi bunun belli bir formülü vardır. Ay fazını hesaplamanın formülü. Burada görselde de göründüğü gibi bunu zaten yazdım. Kendi eğitimlerimde de zaten direkt bu görseli kullanırım. Ayın boylam derecesinden güneşin boylam derecesini çıkarttığımız zaman doğum haritalarımızdaki ay fazını bulmuş oluruz. Şimdi bunun boylam derecelerini nasıl anlayabiliriz dediğimiz zaman da burada bu şekilde bir görselimiz bulunmakta. Şimdi burada bunu özellikle anlatmak isterim. Biliyorsunuz ki zodyak sıfır derece Koç burcu ile başlar. Yani sıfır derece Koç burcu ile otuz derece arası olan kısım Koç burcuna aittir. Ve Boğa burcu otuz derece ile başlar, İkizler burcu altmış derece ile başlar, Yengeç burcu doksan derece ile, Aslan yüz yirmi ve bu şekilde otuzar derecelik olarak devam eder. Ve biliyorsunuz ki en son işte Balık burcu üç yüz otuz dereceyle başlamış ve zaten bir zodyak toplamda biliyorsunuz ki üç yüz altmış derecedir. Şimdi bunları hemen temizliyorum. Peki bunun üzerinden bizler doğum haritamızdaki ay fazını nasıl bulacağız? Hatta burada en son yapmış olduğum ayrı ayrı iki seminerde örnek olarak kullanmış olduğum doğum haritalarını yine kullanmak istedim. Çünkü orada sizler e, o doğum haritaları üzerinden yorumları dinlediniz. Oradaki ay fazları nasıl hesaplamayı da bir de yine aynı örnek haritalar üzerinden yapmak istedim. Şimdi orada biliyorsunuz ilk gün yapmış olduğum seminerde örnek harita olarak kaydetmişim zaten. Buradaki doğum haritasındaki ay fazını öncelikli olarak bir hesap edelim. Şimdi bu kişinin güneşi on bir derece yay burcunda, ayı ise yirmi bir derece terazi burcunda. Haliyle ay fazını hesaplayabilmek için bizlerin güneş ile ay derecesi e, arasındaki bu ilişkiye bakmamız gerekiyor.
Ve hemen hatırlayalım bir diğer görselimizle. Neydi ay fazını hesaplamanın formülü? Ayın boylam derecesinden güneşin boylam derecesini çıkartacaktık. Öyle değil mi? Şimdi hemen ayın boylam derecesini bulmak için hemen tekrardan bir haritamıza dönüş yapalım. Ay nerede arkadaşlar? yirmi bir derece terazi burcunda, öyle değil mi? Şimdi yirmi bir derece terazi burcunun boylam derecesi nedir diye bakmak istediğimiz zaman hemen bu görselimize bakalım. Terazi burcu nereyle başlıyor? yüz seksen derece ile. Haliyle terazi burcu yüz seksen derece ile başladığına göre ve bu kişinin haritasındaki ay derecesi yirmi bir derece olduğuna göre burada ne yapacağız? yüz seksen derecenin üzerine bir yirmi bir derece daha ekleyeceğiz. Çünkü terazi burcunun sıfır derecesinde değil, öyle değil mi? Burada yirmi bir dereceye gelmiş. Yani üzerine bir yirmi bir derece daha eklemek gerekiyor. Şimdi yüz seksenin üzerine yirmi bir daha eklediğimiz zaman ne olur? iki yüz bir dereceyi bulmuş oluruz. Bunu hemen bir yere not alıyoruz. iki yüz bir derece aklımızda. Hemen dönüyoruz. Güneşin derecesine bakıyoruz. Güneşimizin derecesi neydi? on bir derece Yay burcunda. Yani peki bunun boylam derecesi için tekrardan buraya geliyoruz. Yay burcu bakalım kaç derece ile başlamış haritamızda? Yay burcu burada iki yüz kırk derece ile başlamış. Bakın yüz seksen derece ile terazi başlamıştı. iki yüz on derece ile akrep başlıyor ve iki yüz kırk derece ile yay burcu başlamış. Şimdi güneşi bu kişinin on bir derece yay burcunda olduğuna göre demek ki iki yüz kırkın üzerine bir on bir eklememiz gerekiyor. Neyi buluyoruz bu sonuçta? iki yüz elli bir dereceyi bulmuş oluyoruz. Peki ne demiştik biz ay fazının boylam derece, pardon ay fazını bulabilmek için? Ayın boylam derecesinden güneşin boylam derecesini çıkartacağız demiştik. Peki şimdi burada ayın boylam derecesi iki yüz bir dereceyi bulduk. Güneşin boylam derecesi olarak da iki yüz elli biri bulduk, öyle değil mi? Şimdi burada iki yüz birden iki yüz elli biri çıkartamayız haliyle. Bu durumda çıkartamayacağımız bir sonuca ulaştığımızda hemen tam bir zodya ekliyoruz. Yani bir zodyak kaç dereceydi? üç yüz altmış derece. Yani iki yüz birin üzerine üç yüz altmış dereceyi eklediğimiz zaman beş yüz altmış biri bulmuş oluyoruz. İşte bunu bulduktan sonra güneşin boylam derecesi olan iki yüz elli bir dereceyi çıkarttığımızda karşımıza, yani beş yüz altmış birden iki yüz elli biri çıkarttığımızda karşımıza üç yüz on derece çıkıyor. İşte asıl bu bulduğumuz dereceyi hemen şuradaki ilk görselde arıyoruz. üç yüz on derece hangi ay fazına karşılık geliyor? Bakalım.
iki yüz yetmiş derece ile üç yüz on beş derece arası için ne demiş? Son dördün ay fazı, öyle değil mi? Şimdi burada demek ki bu kişinin doğum haritasındaki ay fazı son dördün ay fazıdır deriz. Ki burada çok güzel bir örnek oldu. Eğer bir ay fazı bir sonraki ay fazına geçişte beş derece yaklaşmış ise aynı bu örnekte olduğu gibi, çünkü son, son dördün ay fazı üç yüz on beş derece ile bitiyor ve üç yüz on beşten sonrası da balzamik ay fazı başlıyor. Yani bu kişinin ayının e, ay fazı üç yüz on de, pardon üç yüz on derece olduğu için burada son dördün ay fazına gelmekte. Ama alttan alttan biraz da olsa artık balzamik etkileri de başlamıştır deriz. Asla doğum haritasındaki ay fazı balzamik değildir. Birebir balzamik etkilerini de asla göstermez. Doğum haritasındaki ay fazı kesinlikle son dördündür ve bunun özelliklerini de gösterir. Ama alt bantta bu sadece beş derece için geçerlidir. altı, yedi, sekiz alınmaz. Eğer beş derece yaklaşmış ise, son beş derece olarak yaklaşmış ise alttan bu kişide bir nebze de olsa balzamik ay fazının etkileri yavaş yavaş başlamıştır deriz. Bunu da ek bir bilgi olarak vermek istedim. Şimdi daha sonrasında bunu hesapladıktan sonra yine başka bir örnek yapalım istiyorum. Yine ikinci gün yapmış olduğumuz seminerde kullandığım örnek doğum haritası üzerinden yine o kişinin ay fazını hesaplayalım. Şimdi burada ne yapıyorduk? Yine tekrardan şöyle bir formülümüzü hatırlayalım. Ayın boylam derecesinden güneşin boylam derecesini çıkartıyorduk. Hemen dönelim, bu haritadaki ayın boylam derecesi neymiş? Bu kişinin ayı sekiz derece Oğlak Burcu'nda. Hemen tekrardan bu görselimize geliyoruz. Oğlak Burcu kaç derece ile başlıyor arkadaşlar? iki yüz yetmiş derece ile, öyle değil mi? iki yüz yetmiş derecenin üzerine bu kişinin ayı sekiz derece Oğlak'ta olduğu için bir sekiz ekliyoruz ve karşımıza çıkan sonuç iki yüz yetmiş sekiz oluyor ayın boylamı olarak. Ondan sonra ne yapacaktık? Güneşin boylam derecesini bulacaktık. Güneş ise bu kişinin doğum haritasında yirmi üç derece Akrep Burcu'nda. Tekrardan görselimize geliyoruz. Akrep Burcu iki yüz on derece ile başlamakta. Haliyle bunun üzerine güneşi yirmi üç derece Akrep'te olduğu için iki yüz onun üzerine yirmi üç eklememiz gerekiyor. İşte çıkan sonuçta iki yüz otuz üç derece karşımıza çıkmakta. Yani güneşin boylam derecesi ise iki yüz otuz üç derece. Burada bakın herhangi bir ekleme yapmamıza, hani bir önceki örnekte e, Ne yapmıştık? iki yüz birden iki yüz elli bir çıkmadığı için hemen bir üç yüz altmış eklemiştik. Ama burada öyle bir şey yok. Burada çok basit bir hesaplama var. Yani ayın boylam derecesi ne çıktı? iki yüz yetmiş sekiz derece. Güneşin boylam derecesi ise iki yüz otuz üç derece çıktı. Ve hemen bunu birbirinden çıkartabiliyoruz. Ve çıkan sonuç da yetmiş yedi oluyor. Peki yetmiş yedi hangi ay fazına tekabül ediyor diye baktığımızda bakalım hemen. İşte yeni ay sıfır kırk beş derece arasıymış. Hilal ay fazı kırk beş ile doksan derece arasıymış. Haliyle buradan da diyoruz ki bu kişinin doğum haritasındaki ay fazı hilal ay fazıdır. Zaten bunu şöyle görsel olarak baktığımızda da çok net bir şekilde görebiliyoruz. Evet, şu an sizlere iki tane örnek yapmak istedim. Umarım anlaşılır bir şekilde olmuştur. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere sevgilerimle.